Sevgili Iris Cibre bizlerle. Merhaba Iris Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar, herkese günaydın.
Günaydın. Günaydın. Biz böyle ilk saatimizde uzun uzun konuştuk piyasaları ve kurlardaki yükselişi kendi aramızda konuştuk, sorduk, cevaplamaya çalıştık ama konunun uzmanı olarak dün yaşananlar, iki gündür yaşananları, bu kurdaki artışları 10 liraya geldi ve tabii herkes çok endişeli ve tedirgin.
Evet.
Bütün bu şeyleri, gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Piyasalarda önümüzdeki günlerde neler bekleniyor? Buyurun siz dinleyelim.
Şimdi isterseniz öncelikle bütün haftayı bir özetleyeyim hem borsalar açısından, daha sonra da dolar TL açısından.
Evet, çok iyi olur.
Çünkü dolar TL bizim için daha önemli olduğu için hep onu ikinci aşamada açıklamayı tercih ediyorum. Şimdi öncelikle küresel borsalar varlık alımının yavaşlatılmasından çok Fed'in Temmuz'a kadar 435 milyar dolar daha varlık alacağına ve güvercin tonda konuşmaları nedeniyle doğru zamanda faiz arttırmayacağına odaklandı. Dolayısıyla borsalar bu hafta çarşamba gününe kadar rekor tazeleyerek geçirdiler. Borsa İstanbul'da bu ralliye eşlik etti. Yalnız dikkat ederseniz borsa normalde dolara ters korele. Borsa yükseldikçe borsanın çıkışını da yani dolar TL yükseldikçe borsa da çıkışını sürdürüyor. Küresel borsalar çarşamba itibariyle hafif düzeltmeler yaşamaya başlamış olsa da bizdeki ralli devam ediyor. Bugün de vadeli piyasalar artıda açtı. Dün de bizim borsamız yine rekor tazeledi. Fakat bu çıkışa yabancılar çok kısıtlı eşlik ettiler. Bir ayda toplam aldıkları hisse miktarı stok değişimiyle baktığımda ancak 1.2 milyar dolar değişim gösterdi artı olarak. Fakat Eylül'den faiz indiriminden itibaren bakacak olursak nette 2 milyar dolarlık bir çıkış mevzu bahis. Dolayısıyla marifet aslında tamamen yerli yatırımcıda. Yabancı yatırımcı doğrudan yatırımlarına da son vermeye başladı. Daha doğrusu devam ediyor. Mesela UniCredit, Yapı Kredi'de kalan son paylarında piyasa değerinin %35 altına sattı. Koca bankanın değeri zaten 2.6 milyar dolar. Dolar bazında çok düşük bir fiyat. Bu fiyatla banka satılır mı? Satılmaz. Bankalar borsada hızla değer kazanırken, Yapı Kredi'de de dahil harika bilançolar açıklanırken ve fiyat bu kadar düşükken UniCredit'in böyle bir satışa girişmesi gerçekten düşündürücü. Borsaya dönecek olursak tekrar, geçtiğimiz haftaya kadar bankalarla rally yapan borsa bu hafta bankaları bıraktı, sanayiye yüklendi bu sefer. Sanayi endeksi bu haftanın öncüsü oldu. Maalesef aynı anda tüm endekslerimiz yükselemiyor. Yabancı yatırımcı olmadığından pek nefesimiz tek endekse yüklenmek için yetiyor anca.
Beklentimse 1590 seviyesinin üzerinde kaldığı sürece endeks yukarı hareketine devam edebilir. 1624 ise ilk destek noktası. TL ucuzladıkça borsa dolar bazında daha da ucuzladığında şu an yatırımcı piyasaya bu gözle bakıyor. 1600 seviyesi ise kuvvetli direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor.
Evet.
Bu seviyeyi kırabildiği takdirde 1800 seviyelerin önü açılır. Dolar TL tarafına gelecek olursak ki aslında en önemlisi o şu an.
Hı hı.
Önce özetlersek bu hafta Merkez Bankamız döviz ve mevduat hesaplarında zorunlu karşılıkları arttırdı. Bu arttırımı brüt rezervi yükseltmek adına atılmış bir adım olarak görüyorum. Brüt rezervde 128 milyar doları gördüğümüz gün, bakın rezervimiz 128 milyar dolar denirse çok şaşırmayacağım. Bunun yanında her zorunlu karşılık arttırımının ardından yapılan PPK toplantılarında tesadüfi olarak faiz indirimi gerçekleşiyor. Piyasa ve yabancı raporlar bu ayda 50-100 baz puan arasında indirim beklentisini koruyorlar. Risk primimiz de hala 400 baz puanın üzerinde. Yabancı raporlar TL açısından gerçekten hiç iç açıcı değil. Örneğin Commerzbank'ın geçen hafta son raporu çok dikkat çekici. Diyor ki sadece negatif reel faiz dolayısıyla değil, sürekli olmayan para politikası ve enflasyon hedeflemesi çerçevesinde TL'nin değer kaybetmesine neden olacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Merkez Bankası enflasyon hedeflemesi yapmıyor. Sistem bir döngü gibi. Bu da TL'de makul değer hesaplamasını imkansız hale getiriyor diyor. Diğer yatırım kuruluşlarının da benzer raporları var. Tüm bunlar da dolar TL kurunda yukarı yönlü baskı oluşturmaya devam edecek gibi görünüyor.
Hı hı.
Merkez Bankamızın cari açık hedefleme politikasının da işe yaramadığını görüyoruz. Son 2 ayda cari fazla vermemize rağmen kur hızlı, hızlı artmaya devam ediyor. İlk cari fazla verdiğimiz ay olan Ağustos'tan bu yana kur %20, yılbaşından bugüne de %35 yükseldi.
Evet.
Cari dengeyi hangi yöntemlerle artıya geçirmeye çalıştığımıza iyi bakmamız lazım.
Hı.
Cari denge hedeflemesi kılıfıyla yapılan faiz indiriminin ana nedeni inşaat satışlarını arttırmak. Fakat yine de inşaata yaramayacak bu. Çünkü bakın inşaat maliyeti %40 yükselmiş. Vatandaş daha düşük faizle kredi çekip konut alsın isteniyor. Fakat bu maliyetlerin kısa vadede mülk fiyatlarına yansımaması mümkün değil.
Hı.
Bunun yanında TL'nin değer kaybetmesindeki global faktörlere de ayrıca bakmak lazım. Çin'de son 25 yılın en yüksek üretici fiyatı yaşandı.
Hı hı.
Almanya'da da enerji ve yakıt ağırlıklı olarak enflasyon çok uzun zamandır görmediği seviyelere yükseldi.
Hı hı.
Son vurucu darbe de Amerika'dan geldi. %6.2 enflasyon açıkladı.
Enflasyon.
Bu artış hızı son 30 yılın en yükseği. Doğal olarak da dolar endeksine yansıdı bu. 94.50 seviyelerine kırıp 95'in de üzerine attı. Bu da dolar TL üzerinde ciddi bir baskı unsuru oluşturuyor. Tüm bu gelişmeler doğal olarak dolar TL'de her yeni günde yeni zirvelere koşmamızı sağlıyor. Bugün de 9.98 seviyesiyle yeni zirvemizi gördük. Faiz indirimlerinin başladığı günden itibaren son 3 aydır sürekli zirvemizi tazeliyoruz zaten.
Evet.
Tüm bu gelişmeler de bizim borçlanma maliyetlerimizi ciddi oranda arttırıyor. Bakın son geçtiğimiz bu hafta içinde 5 yıllık tahvil faiz ihalesi yapıldı. Bu ihalede 19.44 çıktı bileşik faiz. Bizim politika faizimiz %16. Dolayısıyla aslında bu da piyasaların politika faizinin doğru olmadığına ve ilerleyen dönemde hızlı bir şekilde faiz arttıracağına inandığını gösteriyor.
Evet, peki. Çok güzel özetlediniz tüm haftayı ve kurlardaki yükselişi. Benim soracak bir sorum da kalmadı aslında. Çok güzel özetlediniz. Ama varsa İbrahim Kahveci sizin bir sorunuz.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir toparlama oldu haftaya dair.
Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin. Haftaya görüşmek üzere İrsen.
Görüşmek üzere.
Sağ olun. Evet, peki.